Delirdin mi sen? Kimle konuştuğunun farkında mısın? Senin karşında Keriman yok, Azize Aslan Bey o. İster canını ister nikahını söker alır elinden.
Yetti artık. Ah, keşke o Azize'nin verdiği silahı alsaydım da sıksaydım kafama. Kurtulurdum. Ama nerede bende o yürek? Ölmeyi bile beceremiyorum.
Ölmek mi? Biri ölecek olsa ben ölürdüm.
Sen ne yaşadın ki öleceksin? Ne yaşadın sen?
Ay, gel, gel bak.
Ne yapıyorsun anne?
Bak. İşte bu senin baban. Bu da bende kalan son izi. Bak. Hep döverdi. İçer içer sonra da gelip sızana kadar döverdi. Neydi zoru, neye kızardı bilmem. Hata günah aramazdı. Azize'nin oğlu işte. Sen yaşına yeni girmiştin. Kardeşin karnımda. Günü doldu dolacak.
Kardeşim. Kardeşim mi vardı benim?
Hastane çantası yapıyordum ona. Zıbınlarını, eldivenlerini ütülüyordum. Baban geldi gece. Onca dayağın ardından kızgın ütüyü basıverdi belime. Sonrasını bilmiyorum. Hastanede açtım gözümü. Kardeşinin ölüsünü almışlar karnımdan. Erkekmiş. Ben niye kaçmadım bu konaktan biliyor musun? Seni bana vermezlerdi. Beni de bırakmazlardı. Baban oğlumu öldürdü benim. Aslan beyler oğlumu öldürdü, bana bir oğul borçlu onlar. Sadece o Azize karısı beklemedi bunca sene. Ben de bekledim. Şimdi sen bana diyorsun ki bırak öleyim. Diyorsun ki Miran istemiyor, ben de vazgeçtim. O zaman öl gönül. Bana oğlumu vermeyeceksen öl. Ama önce beni öldür. Sonra...
Anne dur.
Anne sana söz veriyorum. Bir daha asla ağlamayacağım. Asla pes etmeyeceğim. Çünkü ben bu gece Sultan Aslan Bey'in kızı oldum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.